Sası bir milletin sevinci bir olan aziz hemşerilerimiz, bu bölgeden ve ülkenin çeşitli yerlerinden görüyoruz ki Mehmetçiğimize ölümüne bir destek sergilenmektedir. Osmanlı Ocakları bu ruh ve manada bu operasyona ülkenin çeşitli yerlerinden destek vererek milletimize ve tüm dünya kamuoyuna bir mesaj vermektedir. Bu mesaj, dünya adalete muhtaç, dünya hoşgörüye muhtaç, dünya birliğe muhtaç, dünya şefkate muhtaç. Dünya aslında Osmanlı'ya muhtaç. Biz bunu görüyoruz. Operasyonun ismi Zeytin Dalı olmasının ayrıca bir mana içermesi, devletimizin bir başka devletin sınırlarında yapmış olduğu operasyonla o devletin topraklarında o millete ait can güvenliğini, mal güvenliğini, namus, ırz güvenliğini tesis ettikten sonra bir medeniyeti, barışı, kardeşliği oraya götürdüğü görülmektedir. Ülkemiz hiçbir tehdidin, hiçbir tehlikenin karşısında diz çökecek bir devlet değildir. Artık ülkemizde küresel güçlerin tehditlerine boyun büken bir zihniyet yok. Artık ülkemizde 3-5 çapulcuya fırsat veren bir anlayış yok. Artık ülkemizde birlik var, kardeşlik var, bütünlük var. Şuculuk buculuk yok. Türk milleti var, tek devlet var, tek millet var, tek vatan var, tek bayrak var. Allah'a hamdolsun. Ülkemizde daha önce hiç görülmediği şekillerde ve ölçülerde bir birliktelik var. Zeytin Dalı operasyonuna Mehmetçiğimizin, bizlerin sosyal yaşantısındaki huzur ve bekası için yapmış olduğu bu operasyon birilerinin farklı anlamlarda siyasi malzemesi olabileceği hususu da göz önüne gelmektedir.
Bizler yaradılanı yaratandan ötürü seviyoruz. O bölgeye kardeşliği, barışı götürebilmek adına oradaki kardeşlerimize, orada Suriyeli kardeşlerimize, oradaki soydaşlarımıza, ümmetten olan, ihvan olan kardeşlerimizin, bu bölgede yaşayan insanların akrabalarına sahip çıkabilmek adına bölgemizde terör faaliyeti yürütecek bir algının 2-3 kendini bilmez teröristin varlığına diz çökmemek adına orada bir operasyonun içerisine giren anlayışı sonuna kadar destekleyen aziz milletimizi, bu bölgede yaşayan kardeşlerimizi ve daha ötesi dünyanın her yerinden Kilis'e, Afrin'e yapılan operasyonlara destek veren şanlı, şerefli milletimizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle tebrik ediyoruz. Allah ordularımıza güç versin. Amin. Bu şer ittifaklarına Allah fırsat vermesin. Amin. Bu yapılan savaşlara, bu yapılan kin güdülen bu operasyonlara, yapılan her ne varsa her şeye şu anda ülkemizde olduğu gibi yurdun ve dünyanın her yerinde bir karşı duruş var. Bu bölgede tesis ve temin edilebilmesi gereken Osmanlı medeniyeti var kardeşlerim. Biz bu savaşları, biz bu kavgaları ancak Osmanlı çatısı altında bu hoşgörüyle, Osmanlı ahlakıyla, Osmanlı kardeşliğiyle yok edip birliğimizi ve beraberliğimizi bu medeniyetin çatısı altında inşa edeceğimizi, edebileceğimizi hatırlatıyor hepinize. Zeytin Dalı'na, Zeytin Dalı operasyonuna destek verdiğiniz için saygılarımı, sevgilerimi, muhabbetlerimi iletiyorum. Afrin'de selam olsun, Mehmetçiğe selam olsun. Mehmetçik bilesin ki ruhumuz burada ama bedenimiz sizlerle beraber. Ruhumuz orada ama bedenimiz burada. Bizim kalbimiz de bir, duygularımız da bir, düşüncelerimiz de birdir. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.